Merhaba sevgili gençler. A Y T deneme serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Çözdüğüm bu deneme ile tekrar yapan arkadaşlarımıza destek, soru üzerinden konuyu öğrenecek arkadaşlarımıza ise kolaylıklar diliyorum. Deneme sırasında vereceğim ipuçlarını kaçırmamak için videomu mutlaka sonuna kadar izleyin. Deneme sonucunuzu yorumlardan yazarsanız rakiplerinizle kendinizi kıyaslamış olursunuz. Şimdi gelin denememizi yapmaya başlayalım.
Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde gerçekleşen D N A replikasyonunda kalıp ipliğe uygun yeni ipliklerin sentezlenmesi olayı özetlenmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olamaz diyor. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört şeklinde numaralı yapılar verilmiş. Bunlara göre öncüllere bakalım. Birinci olayda D N A zincirlerinin açılmasını sağlayan enzim helikazdır diyor. Bakın burada de, e, replikasyon çatalı oluşuyor ve buradaki oluşan replikasyon çatalından sonra iki iplik birbirinden ayrılacak. Hidrojen bağlarını koparan enzim helikaz enzimi olduğu için bir doğrudur. Bir olanları hemen eleyelim. İkinci ve üçüncü olaylarda D N A polimeraz enzimi görev yaptığı halde helikaz enzimi görev yapmaz diyor. Bakın burada, e, replikasyon çatalının ilerleme yönü verilmiş. Yani iplikler, hidrojen bağları daha ayrılmaya devam ediyor. Yani helikaz enziminin görev yapmaması gibi bir şey söz konusu olamayacağı için bu yanlıştır. İki olmayanı da eleyelim. Dördüncü olayda yeni sentezlenen D N A parçacıklarını fosfodiester bağıyla bağlayan enzim D N A ligazdır. Evet, doğrudur. Fosfodiester bağını bağlayan, e, ve bu D N A parçaları arasındaki bu fosfodiester bağlarını kullanan enzimimiz D N A ligazdır. O yüzden bu doğrudur. üç olanı eledik. Birinci olayda görev yapan enzimin faaliyeti sırasında A T P harcanmazken ikinci, üçüncü ve dördüncü olaylarda görev yapan enzimlerin faaliyeti sırasında A T P harcanır diyor. Hidrojen bağlarını koparan enzim helikaz enzimiydi. Birinci olayda helikaz enzimi görev yapıyordu. Burada hidrojen bağlarının koparılması sırasında da enerji harcanır. Zaten D N A replikasyonunda genel manada enerji harcanır. O nedenle bu yanlıştır. Dördüncü de yanlış olduğu için cevabımızın iki ve dört olduğunu birlikte görmüş oluyoruz. Ökaryot hücrede gerçekleşen fotosentez olayının genel denklemi aşağıda verilmiştir. Buna göre fotosentezde kuru ağırlık artışına neden olan molekülün ifadelerinden hangileri doğru olamaz? Bakalım. Karbon kaynağı karbondioksittir. Şimdi fotosentezde kuru ağırlığın artışına neden olan molekül ne? Glikoz. Glikozun karbon kaynağı ne? Karbondioksit. Hemen bakalım karbon nereden gelmiş? Karbondioksitten, bu doğrudur. Bir olanları hemen eledik.
Devam edelim. Oksijen kaynağı. Buradaki oksijen kaynağı kim? Karbondioksitteki oksijen. Yani sudan gelen oksijen değil. O nedenle burası yanlış oldu. Hidrojen kaynağı, hemen bakalım hidrojen nereden geliyor? H iki O'dan geliyor. Doğru mu? Doğru. O nedenle bize yanlışı sorduğu için cevabımızın yalnız iki olduğunu görmüş oluyoruz. Genç bir bitkinin kök enine kesitinde yapılarının dıştan içe doğru sıralanışı nasıldır diyor. Korteks, endodermis, epidermis ve merkezi silindir olmak üzere dört tane yapı var. En dışta bulunan yapı epidermistir. O yüzden bu birinci sırada olacak. Hemen üçün birinci sırada olmadıklarını eleyelim. Daha sonra burada bir, burada da iki verilmiş. Endodermis mi kortekse mi bakacağız? Şimdi korteks dediğimiz bölge kabuk bölgesidir. O nedenle burası ikinci sırada. Daha sonra endodermis dediğimiz tabaka, en sonda da merkezi silindir bulunacak ve yani en içte bu bulunacak ve bunun içerisinde de iletim demeti elemanları yer almış olacak. Bu nedenle cevabımızın C seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı amino asitler ve bu amino asitleri ifade eden kodonlar verilmiştir. İki farklı canlı türünün hücrelerinde sentezlenen X ve Y m R N A moleküllerinin nükleotit dizilimleri ise şu şekildedir diyor. Buna göre X ve Y m R N A'larından sentezlenen doğrusal polipeptitlerin verilenlerinden hangileri farklı olamaz diyor. Şimdi şu bir başlatma kodonu, X ve Y'ye bakıyoruz. Bu da başlatma kodonu değil mi? Şimdi C C A neymiş? C C A prolinmiş. C C C ne? Bu da prolin. C C G neymiş? Bu da prolin. E, C C U da yine prolin. Bakın aynı şekilde devam ediyor. U C C neymiş? Hemen bakalım. Serin amino asitiymiş. U C U da yine serin amino asiti. C A U'ya bakıyoruz. Burası histidin. C A C de histidin. Yani bu şekilde arkadaşlar bakın ne diye gidiyor arkadaşlar, bakacak olursak başlatma kodonu prolin, prolin, serin ve histidin şeklinde gidiyor. Bu X için geçerli. Y içine bakacak olursak yine başlatma, prolin, prolin, serin ve histidin şeklinde gidiyor. Yani aynı mı bunlar? Yani amino asit çeşitleri aynı mı? Aynı. Amino asit dizilimleri de aynı. Molekül ağırlıkları da hepsine bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. O yüzden bu da aynıdır. Farklı olamaz. O nedenle cevabımızın E olduğunu birlikte görmüş oluyoruz. Bir bitki tohumunun çimlenme süresini verilenlerinden hangileri etkiler? Tohum kabuğunun kalınlığı etkiler değil mi? Çünkü tohumun içerisinden çıkacak. Endospermde depo edilen besinin miktarı ve çeşidi de etkiler. Çünkü çimlenme sırasında fotosentez yapılmadığı için canlı buradan beslenir. O nedenle bunun miktarı da etkiler. Ortamdaki su miktarı zaten etkiler arkadaşlar. Çimlenmenin olması için gerekli olan maddeleri sos olarak kodluyoruz. Su miktarı, oksijen ve sıcaklık olarak bu olmazsa olmaz elemanlardır. Bunu da yine söylemiş olayım. Bu nedenle cevabımızın E olduğunu görmüş oluyoruz.
Aşağıdaki şekilde vasküler kambiyumun etkinliği sonucu gerçekleşen enine kalınlaşma gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar K ile gösterilen yer vasküler kambiyum olarak vasküler kambiyumun üzerinde kalan hücrelerin floem hücreleri olduğunu, içerideki kalan hücrelerin ise ksilem hücreleri olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bu genel bir kuraldır. O zaman bir floem iki ksilemdir. Doğrudur. Hemen bir olmayanları eleyelim arkadaşlar. Vasküler kambiyumun faaliyeti sonucu oluşan sekonder floemler gövde yüzeyine, sekonder ksilemler ise gövde merkezine en yakın olanlardır diyor. Şimdi mesela ben şuraya size bir şekil çizecek olursam. Şurası vasküler kambiyumun olduğu yer. Vasküler kambiyumun üzerindeki hücreler neydi? Floem hücreleriydi. Şimdi farklı kaleme geçerek size onu anlatacağım. Floem hücrelerini şu şekilde yapayım. Tamam. Şurası olmuş olsun. Ee, peki ya da bunu çizgiyle çizikle anlatmayayım. Ee, biraz sonra şöyle yapalım. Ee, şuradaki hücrelerimiz bizim floem hücreleri olsun. Maviyle gösterdim. Bir daha e, floem hücreleri sekonder floem hücresi oluştuğunda sekonder floem hücresinin alttan oluşmaya başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. O nedenle şuraya sekonder floem diyeyim. Tamam mı? Aynı şekilde ksilemde de böyle. Yani vasküler kambiyuma en yakın olanlar en genç olanlar oluyor. O nedenle sekonder floemler gövde yüzeyine değil gövdenin merkezine daha yakın oluyor. Yani burası o nedenle yanlış olmuş oldu. Tamam mı? Üçüncüye bakalım. Vasküler kambiyuma en yakın olan floemler ve ksilemler en genç olanlarıdır. Evet, zaten burada da en genç olanlar, çünkü yeni oluştuğu için bunu söyledik. Yukarıda olan biraz önceki olan floem hücresidir. Peki bir daha sekonder oluşacak olursa en genç olanın yine vasküler kambiyuma en yakın olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu nedenle cevabımız bir ve üç olmuş oluyor. Sağlıklı bir insanın karaciğer hücrelerinde aşağıda verilen grafiklerden hangisi gerçekleşemez? Glikoz miktarı azalırsa amino asit miktarı artar mı? Yani şöyle düşünün. Uzun süreli bir açlık durumunda biz glikozları da parçalayabiliriz. Yani oksijenli solun, ya besinlerin oksijenli solunum katılım yollarında kullanabiliriz. Peki amonyak üreye dönüşür mü karaciğerde? Tabii ki de ornitin döngüsü sayesinde dönüşür. Glikojenler azaldıkça glikozun miktarı artar. Bu olay karaciğerde gerçekleşir. Glikozun miktarı azaldıkça bu laktik asite dönüşür diyor. Şimdi laktik asit yorgunluğa sebep olurdu. Bu çizgili kaslarda gerçekleşen bir olaydı. Ancak şunu unutmayınız, laktik asit yeterli oksijen olduğunda karaciğerde pürüvata dönüşür, tamam mı? Hemen yazalım. Laktik asit yeterli oksijen bulunduğunda karaciğer hücrelerine pürüvata dönüşüp daha sonra oksijenli solunum yollarına katılır. Bunu da unutmayınız. O nedenle bu karaciğer hücrelerinde gerçekleşmeyecek bir olaydır. A vitamini miktarı arttığında D vitamini miktarı azalır diyor.
Bunlar yağda çözünen vitaminler olduğu için karaciğerde A D E K vitaminleri depolanması gerçekleşebilir ve bunların da kullanımı yine karaciğerde gerçekleşebilir. Bu nedenle E seçeneği de kabul edilir ancak D'yi alamıyoruz. Aşağıdaki şekilde oksijenli solunumun elektron taşıma sistemi olayları gösterilmiştir. Buna göre elektron taşıma sisteminde olaylarından hangileri gerçekleşir? N A D ve F A D H iki moleküllerinin yükseltgenmesi. Evet, buradan görüyoruz arkadaşlar. Burada N A D H molekülü neye dönüşüyor? N A D'a dönüşüyor. F A D H iki ise F A D'a dönüşüyor. O yüzden yükseltgenmesi gerçekleşir. Bir olmayanları eledik. Organik besinden gelen elektronların indirgenme ve yükseltgenme tepkimesiyle oksijene kadar taşınmasını da yine burada enerjilerin aktarılması sırasında da görmüş oluyoruz. Oksijene kadar da aktarılıyor. O yüzden bu da gerçekleşir. İki olmayanı da eledik. Elektron kazanmış oksijenin elektron kaybetmiş bir çift proton ile birleşerek suyu oluşturması da tam anlamıyla burada gözüküyor. O nedenle üç de doğrudur. Oksidatif fosforilasyon ile A T P sentezlenmesi. Burada A T P sentezi gerçekleşir. A T P sentaz enzimi ile, bu da oksidatif fosforilasyon ile yapılır. O nedenle bir, iki, üç, dört doğru olduğu için cevabımızı E olarak işaretliyoruz. Aşağıda verilen damar çiftlerinden hangisinin bulundurduğu kanda üre derişimi yaklaşık olarak aynıdır diyor. Alt ana toplar damarla üst ana toplar damar. Şimdi alt ana toplar damar karaciğerle bağlantılı olan damardır. Yani karaciğer üstü toplar damarı ile bağlantılıdır. Burada üre derişimi fazladır. Üst ana toplar damar da e, vücudumuzun diğer tarafından gelir. O nedenle ikisi arasındaki fark fazladır. E, kapı toplar damarı ve karaciğer toplar damarı diyor. Şimdi karaciğer toplar damarının üre miktarı maksimumdur. Yani çok yüksektir. Kapı toplar damarı ince bağırsak tarafından gelir. O nedenle karaciğere gelir ve daha sonra karaciğer toplar damarına çıktığı için arada fark fazladır. Aort ve böbrek toplar damarını kıyaslayacak olursak aortta üre miktarı minimumdur. E, böbrek toplar damarında asıl minimumdur. Şimdi bu bir kalsın. Akciğer atar damarı ve aorta bakacağız. Aortta neydi? E, minimumdu. Akciğer atar damarına kan nereden geliyor? Minimum olan böbrek toplar damarından geliyor. Yani şöyle düşünün. Şurayı kalp düşünecek olursak şurası da böbrek. Böbrek toplar damarından kan e, artık süzüldü çıktı. Üre derişimi minimum oldu. Bu nereye gelecek? Artık kalbin e, sağ kulakçığına gelecek. Kulakçıktan karıncaya inip akciğer atarıyla temizlenmek üzere akciğerlere gönderecek. Ancak akciğer atar damarıyla temizlenmek üzere tem-, e, gönderilen kanın içerisindeki üre derişimi bakımından temizlenme olmaz. Gaz değişimi bakımından, yani oksijen ve karbondioksit bakımından. O nedenle buradan böbrek toplar damarından çıktıktan sonra belki üreyi alacak yerler vardır. O nedenle biz C'yi eliyoruz. Akciğer atar damarına geldiğinde akciğere gitti bu kan. Daha sonra temizlendikten sonra akciğer toplar damarlarıyla kalbin sol kulakçığına, oradan sağ karıncığına geldi ve burada da aort var. Yani bunlar hem mesafe olarak yakın hem de bu arada herhangi bir şekilde ürenin E, bir, bir yere kaybolma ihtimali yok. O nedenle üre derişiminin en yakın olduğu seçenek budur. Karaciğer toplar damarı ve böbrek toplar damarını kıyaslarsak burada en fazlayken burada en azdır. O nedenle farkın en fazla olduğu da burasıdır. Yukarıda verilen paragrafa göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey, e, paragraf çok uzunsa sorunun cevabı direkt yazıyordur arkadaşlar. O yüzden bu tarz sorulardan lütfen korkmayın. Şimdi okuyalım. A B D'nin Wyoming eyaleti sınırları içerisindeki Yellowstone Ulusal Parkı'nda yaşayan kurtlar geyik, antilop, bizon ve yaban koyunlarıyla besleniyorlarmış. bin dokuz yüz yirmi altıda avcılık sonucu kurtların park komünitesinden silinmesi, geyiklerin aşırı artmasına neden olmuş, kavak ve söğüt ağaçları ile beslenen geyikler bu ağaçların dolayısıyla parkın bitki örtüsünün neredeyse yok olmasına ve kunduzların da bölgeyi terk etmesine yol açmıştır. Bu olaydan yetmiş yıl sonra ekologlar parka bir düzineye yakın kurt bırakmış, kurtların dahil olmasından sonra geyiklerin sayısının azaldığını, geyiklerin kolayca avlanabilecekleri vadi ve boğazlardan uzak durduklarını, kurtların olduğu o bölgeye yaklaşamadıkları için de bölgedeki kavak ve söğüt ağaçlarının büyüdüğünü ve sayılarının arttığını, ormanlık alanların yeniden oluşması ile kuş türlerinin sayısının arttığını, kunduzların tekrar bölgeye gelmesi ile ördekler, susamurları, balıklar ve amfibiler için yeni yaşam alanlarının oluşmaya başladığını gözlemlemişler diyor. Bakalım, geyiklerin doğal düşmanı olan kurtların ortama bırakılması geyiklerde davranış değişikliğine neden olmuştur. Evet, çünkü vadi ve boğazlardan uzak durdukları için orada da farklı yaşam, yani kavak ve söğütler büyüyor ve ona bağlı olarak da ormanların çoğalması ve kunduzların tekrar bölgeye gelmesiyle de farklı canlıların oluşması, tekrar meydana gelmesi durumu söz konusu oluyor. O yüzden bir doğrudur. Yellowstone Ulusal Parkı'nda kurtlar birçok canlının yaşamasına, bölgede canlı çeşitliliğinin oluşmasına ve çevrenin fiziksel değişimine katkı sağlamışlardır. Evet, kurtlar olmadığı zaman canlı çeşitliliği yok olmuş gibi bir şey diyebiliriz. İki olmayanı da eleyelim. Yellowstone Ulusal Parkı'ndaki kurt sayısının önce azalması sonra artması süksesyon olayına örnektir diyor. Şimdi süksesyon dediğimiz şey de tamamen bir yok olma durumu var. Yani kurtların bir daha gelmesi gibi bir şey olmaması gerekir. Yani süksesyonun aslında tanımı şu: belirli bir bölgede olacak, uzun zaman diliminde olacak, türlerin aşamalı olarak birbirlerinin yerini alması olacak. Yani kurtlar buraya tekrardan geri bırakılıyor. O yüzden bu bir süksesyon olayı olamaz. Üçü eledik. Yellowstone Ulusal Parkı'nda kurtlar kilit taşı tür olarak görev almıştır diyor. Evet, yani bunların olması ya da olmaması farklı şeylere neden olduğu için kilit taşı türdür diyebiliriz. O nedenle cevabımız bir, iki, üç, dört olmuş oluyor.
Aşağıdaki şekilde böbrek üstü bezinden salgılanan hormonlar gösterilmiştir. Şekilde verilen hormonlar için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Şimdi böbrek üstü bezinin öz bölgesi ve kabuk bölgesi var. Kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar kortizol ve aldosteron iken adrenalin ve noradrenalin gibi hormonlar ise böbrek üstü bezinin öz bölgesinden sentezlenir. Şimdi bakalım. Steroid yapılı olma kortizol ve aldosteronun özelliğidir. O nedenle ortak değildir. Bir olanları eledik. Düzenleyici olarak görev yapma hormonların özelliğidir. Kan ile hedef organlara taşıma ortak özelliktir. Sempatik sinirlerin doğrudan etkisiyle kana salgılanma ise adrenalin ve noradrenalin etkisiyle olur. O nedenle bu da ortak olmadığı için cevabımızın iki ve üç olduğunu görmüş oluyoruz. Sağlıklı bir kadının kanında bulunan bazı hormonların miktarları verilmiştir. L T H, H C G ve F S H hormonları verilmiş. Grafiğe göre yorumlarından hangileri doğru olamaz? Kanında H C G hormonu miktarı yüksek olması kişinin hamile olduğunu gösterir. Evet, doğrudur. H C G hormonu gebelik sırasında bakılan bir hormondur. O yüzden bir doğrudur. Bir olanları eledik. Menstrüel döngü periyodik olarak devam etmektedir diyor. Şimdi L T H dediğimiz prolaktin ya da P R L de deniyor bunun adına ve aynı zamanda gebelik hormonu miktarı fazlaysa artık bu kişide gebelik, yani periyodik olarak menstrüel döngü olmaz. Gebelik olmuş demektir. O nedenle bu yanlıştır. Yüksek L T H etkisiyle süt bezleri gelişmektedir. Evet, gebelik devam ettiği için bu nedenle cevabımızın olamazı sorduğu için Bursa olduğunu görmüş oluyoruz. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanın kanındaki bikarbonat iyonu derişiminin zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ile ifade edilen zaman aralıklarında kanın geçmekte olduğu damarlar ile ilgili eşleştirme hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi şunu bilmemiz lazım bu soruyu yapabilmemiz için. Karbondioksitle su birleşirse H iki C O üç dediğimiz karbonik asit olur. Daha sonra bu H ve bikarbonat iyonlarına dönüşür. Okun sağ tarafına doğru olan reaksiyonlar doku kılcallarında gerçekleşirken sol tarafına doğru olanlar akciğerde gerçekleşen reaksiyonlardır. O zaman e, H C O üç yani bikarbonat miktarını veriyorsa bize burada hemen bakalım. Bikarbonat miktarının arttığı yer o zaman neresi olacak? Dokunun olduğu yer olacak. Yani doku kılcalları olacak. O zaman cevabımızın C olduğunu aslında tek seçenekte bu verildiği için görmüş oluyoruz. Bakalım yine de akciğer atar damarında herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü akciğer atar damarı içerisinde değişiklik olmaz. Akciğer atar damarı kirli olan kanı akciğere götürür ki temizlensin ve daha sonradan temizlenen kan akciğer toplar damarı ile kalbe geri gelsin diye. Peki bakalım, devam edelim. üçün olduğu yer. Peki bikarbonat derişimin az olduğu yer mi? Neresi burası? Okun sol tarafına doğru olan reaksiyon. Neresi? Akciğer. Doğru mu? Evet, doğru. O nedenle cevabımızın C olduğunu birlikte anlamış oluyoruz.